Kısaca ben bir söyleyeyim. Mesela çok farklı şeyleri var, yöntemleri var ama mantık şuna dayanıyor. Özellikle arkadaşlar 2 numaralı görseli koyarlarsa örnek bir tane şey var.
İki arkadaşlar.
Bir kişiyi oturtturuyorsunuz bir ekranın karşısına, ondan film izlemesini istiyorsunuz. Şu kızcağız kucağında bir ayı var görüyorsunuz. Kafasına da bir takım teller bağlanmış. Kafasına bağlanan teller önündeki küçük kutuyla bağlantılı. Bu kutu o çocuğun beyin dalgalarını alıyor ve analiz ediyor. Bu yandaki hekim ya da uygulayıcı arkadaş önündeki bilgisayardan o çocuğun beyin dalgalarının üzerindeki değişimleri izleyebiliyor canlı yayında. Fakat kişi, yani neurofeedback uygulaması alan kişi sadece ekrandaki oyun ya da filme konsantre oluyor. Olan şey şu, beyin dalgalarını analiz ederken eğer beyin dalgaları bizim istediğimiz düzeyin dışında seyrediyorsa oynadığı oyunda işleri iyi gitmiyor. İyi puan alamıyor ya da film izliyorsa film küçülüyor, sesi bozuluyor falan. Ortam kötü oluyor yani. Beyin dalgaları hasbelkader iyi bir tarafa geçerse, mesela konsantre olursa o durumda oyunda puan almaya başlıyor ya da film büyüyor. İzleyen kişinin hoşuna giden bir şeyler oluyor. Bunu seanslar boyunca tekrarladığınızda beyne şunu diyorsunuz. Şu bulunduğun durum iyi, sen burada kalmaya devam edersen bu güzel bir şey. Ama bu durumda olursan bak bu hoşumuza gitmeyen bir şey. Beyne zımnen bunu öğretiyorsunuz. Kucağındaki ayı da şu işe yarıyor. Beyin dalgaları iyi giderken ayı böyle vızıt diye titreşiyor. Böyle hoş bir titreşim veriyor size. Yani hem dokunsal hem görsel hem işitsel olarak beynin ne yaptığını kişiye geri bildiriyorsunuz. Zaten bu geri bildirim hikayesi de oradan gelen bir şey.